Merhabalar, Reşat ben Tümpa Elektrik'ten. Bugün A B B marka Terra model araç şarj istasyonunu tanıtacağız. Cihazın iki farklı modeli var. Bir kablolu, bir de kablosuz olarak. Bu elimde tuttuğum kablosuz modeli. Kablosuzda direkt tip iki uç var. Şu, böyle de gösterebilirim. Kablosuzda direkt tip iki uç var. Burayı açıyorsunuz. Genelde zaten her aracın içinden çıkıyor kablo. Dolayısıyla hani kablosuz da tercih edilebilir bu noktada. Diğeri kablolu. Kablolu olan da beş metre uzunluğunda. Bunun da aynı şekilde tip iki uçu. Şöyle gösterebilirim. Bu da aynı zamanda hem bu şekilde ucu kapatılabiliyor korunaklı amaçlı, hem de bunun içinde burada tip iki ucu yok. Buraya sokup da kablonun ucunu koruyabiliyoruz yağmurdan. Teknik özelliklerinden bahsedecek olursak ikisinin de teknik özelliği aynı. Ee, bu cihaz, cihazlarda R F I D özellikleri var. Yani e, u, u, şarjı e, app üzerinden kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda e, iki cihazda yirmi iki kilowatt enerji kapasitesine sahip. Yani bu ne demek açıkçası, bir aracı e, bir saatte yirmi iki kilowatt civarı e, bir şarj kapasitesini dolduruyor demek anlamına geliyor. Örnek veriyorum, yüz kilowattlık bir araç kapasitesi varsa bu e, hemen hemen dört dört buçuk saatte dolduruyor gibi bir cihaz. Bu cihazlar e, aynı zamanda ev tipi, e, A C tipli cihazlar, D C tipli değil. D C'ler biraz daha altyapı gerektiren cihazlar oluyor. Dolayısıyla A C tipli cihazları e, genelde evlerde veya ofislerde veya otoparklarda tercih edebiliyorsunuz. Genelde evlerde tercih ediliyor. E, cihazın bir de R F I D özelliği var. E, cihazın içinden şöyle bir e, aparatlar çıkıyor. Aynı zamanda kart da çıkıyor. Bu kart sayesinde cihazı bu kartın tam şu kısmını okutarak aynı zamanda e, mobil app'ini indirerekten mesela diyelim otoparkınıza şarj ettiğinizde bu kart olmadan veya app üzerinden farklı bir e, kişinin kullanmasını engelleyebiliyorsunuz. Veya e, aracınızı da tanıtarak aynı zamanda aracın yüzde kaç şarjı var gibi özellikleri de e, app üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda R F I D özelliği e, cihazın üzerinden para kazanma e, modelini de destekliyor. E, bu da demek oluyor ki bu cihazı yatırım olarak, yatırım amaçlı olarak da satın alabilirsiniz. Çok tercih edilmese de A C tiplerde yatırım olarak, yatırım aracı olarak da tercih edilebilir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ürün tanıtımında görüşmek üzere.